Bismillahirrahmanirrahim. Okuma anlama dersindeki parçamız El ekelatus seri'atu, yani hızlı çabuk öğünler ya da fast food dediğimiz kelimeyle de bunu ifade edebiliriz. Hızlı yemekler, hızlı yiyecekler. Tabi bu da el eklatus seri'atu demiş. Bu el ekelatu diye de okunabilir arkadaşlar. Şey gibi mesela safhatun safahatun, gatratun gataratun gibi, yani ekletun ekelatun veya eklatun. Aslında ekelatun şeklinde daha çok okunur fakat kitabımız böyle hareketlemiş, böyle de okunabilir. Bu parçada yine bir diyalog var. Bir aile diyaloğu var. İşte ailedeki kız çocuğu Hint, erkek çocuğu Bedr, baba ve anne, bunların diyaloğu var. Hint söze başlıyor. Nuridu tenavulel aşai. Nuridu istiyoruz. Ne istiyoruz? Tenavule mastar arkadaşlar. Tenavul yemek, almak. Mef'ulün bih olarak gelmiş. El aşai bu da muzafun ileyh. Akşam yemeğini yemeği istiyoruz. El leylete bu gece. Haricel beyt evin dışında. Bu gece akşam yemeğini evin dışında yemek istiyoruz. Kardeşi, erkek kardeşi Bedir. Fikratun mümtazetun. Harika bir fikir. Ene uhibbul eklatis seri'ate. Ben fast foodları ya da işte hızlı yemekleri, dışarıda yenen çabuk yemekleri severim. Fakat baba diyor ki velakinne ta'amel beyti, fakat ev yiyeceği eftalu, daha iyidir. Burada ta'ame lakinnenin ismi mansup olmuş. El beyti muzafun ileyh, eftalu da haber olarak gelmiş. Lakinnenin haberi. Fakat evin yemeği daha iyidir. Fehuve, o yani ev yemeği, lezizun lezzetlidir ve nazifun ve temizdir ve sahiyyun ve sağlıklıdır. Anne de diyor ki se'uiddu, e'adde yu'iddu hazırlamak manasında. Se'uiddu lekumul leylete, sizin için hazırlayacağım el-leylete bu gece aşaen lezizen lezzetli bir akşam yemeği hazırlayacağım. Burada el-leylete kelimesi zaman zarfı olduğu için cümlenin ortasına gelmiş. Zaman zarfları cümlenin genelde sonunda gelir. Fakat ortasında, başında herhangi bir yerinde gelmesi de mümkündür.
La ya ummi. Kız diyor ki Hint, Hint adındaki kız. La ya ummi. Hayır anne. Nahnu nuhibbul ekelatis seri'ate. Biz e, hızlı yiyecekler istiyoruz ya da fast food yemek istiyoruz. Baba da diyor ki izen, öyleyse heyya bina netenavel. Öyleyse hadi yiyelim. Burada e, ben de netenavelu diye harekelenmişti arkadaşlar. Bilmiyorum sizin kitabınızda düzeltmişler mi bu hatayı. Heyya bina daha önceki parçalarda da geçmişti. Bu heyya e, hadi acele edelim, hadi çabuk gidelim manasında bir emir fiili bu. Heyya. Emir anlamındaki isim fiil demiştik. Hatta açıklamıştık geçen e, parçalarda. Ve emrin cevabında gelen muzari fiil de meczum olur demiştik. Netenavel şeklinde meczum olacak. Tabi geçişten dolayı el takılı bir isim olduğu için netenavelden sonra kesre ile geçebiliriz. Heyya bina netenavelil aşa'a. Hadi o zaman biz akşam yemeğini yiyelim. El-leylete bu gece fil harici dışarıda. Baba da böyle söylüyor. Öyleyse hadi biz bu akşam akşam yemeğini dışarıda yiyelim. El usratu ta'udu aile dönüyor. İlel beyti eve ba'de tenavulil aşai. Akşam yemeğini yedikten sonra aile eve dönüyor. Ve kız diyor ki eş'uru bi alamin şedidetin fi batni. Karnımda şiddetli ağrılar hissediyorum. Oğlan da diyor ve ene eydan. Ben de aynı şekildeyim. Ah ah ah. Batni batni. Karnım karnım diye ahu enine diyor, inliyor e, oğlan çocuğu da. Baba da aynı şekilde ve ene kezalik. Ben de aynı durumdayım. Anne diyor ki seatlubu isteyeceğim seyyaratel isafi ambulans halen derhal hemen hemen ambulans isteyeceğim. Rubbema kâne hâzâ tesemmümen. Ee, belki de bu bir zehirlenmedir. Sümmün zehir demek. Ee, çoğulu sümüm, zehir, zehirler. Tesemmeme ise arkadaşlar zehirlenmek demek. Mesela semmeme zehirledi, tesemmeme zehirlendi. Hemen ambulans çağıracağım. Belki de bu bir zehirlenmedir. Sonra baba diyor ki lahaztu.
Lahaza yulahizu emir lahiz mastar mülahazaten dikkat etmek, gözlemlemek, fark etmek manasında arkadaşlar. Baba diyor ki lahaztu ben gözlemlemiştim, fark etmiştim. Neyi? Ennel mat'ame e, yemekhane veya lokanta gayru nazifin lokantanın temiz olmadığını ben gözlemlemiştim. Ve kezalike ummalul mat'ami lokantanın çalışanları da aynı şekilde, oradaki işçiler de aynı şekilde temiz değillerdi. Anne de diyor ki ve kânetil mâidetu sofra vel atbaku tabaklar vel ekvabu bardaklar müttesihaten. Kâne'nin haberi bu. Sofra, tabaklar, bardaklar da kirliydi. Anne de bunu görmüş. Len etenâvele ta'ame merreten uhra haricel beyt. Len etenâvele asla yemeyeceğim. Et ta'ame yemek merreten uhra ikinci bir defa haricel beyt. Evin dışında, evin, evin dışında bir daha asla yemek yemeyeceğim diyor kız, kız çocuğu Hint. Anne de ha hiye seyyaratul isaf. İşte ambulans. Kad vasalet. Geldi. Ambulans geldi diyor. Vesih daha önce vesah kelimesi geçmişti. Kir, çoğulu evsah. Vesih olunca arkadaşlar kesreyle, sinin kesrasıyla kirlenmiş, kirli demek ya da müttesihun da aynı şekilde e, müttesihun, burada müttesihatun diye müennes gelmişti. E, gayri akillerin haberi olduğu için. E, yine bu da kirlenmiş, kirli manasına gelen bir kelime. Alıştırmalarına bakıyoruz. Doğru cümlenin önüne tik koyuyoruz. Yanlış cümleyi düzeltiyoruz. Yuridu Bedrun ve Hindun tenavulel aşai. Bedr ve Hint e, akşam yemeğini fil beyt, evde yemek istiyor. Parçaya göre fil beyt değil, haricel beyt, yani evin dışında yemek istiyor. Yuhibbu Bedrun ve Hindun el eklatis seri'ate. Bedr ve Hint e, fast foodları seviyor. Doğru. İkisi de seviyoruz dediler. Tenaveletil usratul aşa'e fil beyt. Aile akşam yemeğini evde yedi. Hayır, yine haricel beyt diyeceğiz. Evde değil, evin dışında yedi. Şe'ara Bedrun bi alamin şedidetin fi sadrihi. Bedr göğsünde şiddetli ağrılar hissetti. Göğsünde değil, e, fi batnihi, karnında. Talebetil ümmü seyyaratel isaf. Anne ambulans talep etti, istedi. Evet, doğru.
Sorular. Eyne tenaveletil usratul aşa'a? Aile akşam yemeğini nerede yedi? E, tenavelet haricel beyt veya sadece haricel beyt de diyebiliriz. Veya tenavelet fil haric, dışarıda yedi diyebiliriz. Men talebel aşa'a haricel beyt. Evin dışında akşam yemeğini kim istedi? E, talebethu Hindun ve Bedrun. Onu Hind ve Bedir istedi. Veya direkt Hindun ve Bedrun diye de kısaca cevaplayabiliriz. Mâzâ lâhazal ebu fil mat'ami. Baba lokantada ne fark etti? Neye dikkat etti? Lâhaza ennel mat'ame gayru nazifin. Lokantanın temiz olmadığını gözlemledi veya buna dikkat etti. Keyfe kânetil mevâidu. Burada mevaid kelimesi ilk defa geçti arkadaşlar. Daha önce hep maidetün diye geçmişti. Tekil olarak geçmişti. Burada çoğulu gelmiş. Maidetün mevaidu. Bunun çoğulu sofra, masa, masalar. Keyfe kânetil mevaidu vel atbâgu vel ekvâbu. Masalar, tabaklar ve bardaklar nasıldı? Kânet müttesihaten, kirliydi. Men şa'ra bi âlâmin fi batnihi. Kim karnında ağrılar hissetti? Şa'arat Hindun ve Bedrun vel validu. Hint, Bedir ve baba e, bu ağrıları hissetti. Müfredat bölümünde arkadaşlar e, bu kelimelerin çoğullarını getirin demiş. Parçada da geçmişti zaten. Elemun, alamun, e, ağrılar, acılar. Amilun, ummalun, çalışanlar. Kubun, ekvabun, bardaklar. Ekletun, ekelatun, yemekler, öğünler. Tabagun, atbagun, tabaklar. Aşağıda da birlikte gelen kelimeleri birleştirin demiş. Taamun lezizun, lezzetli bir yemek. Itrun tayyibun, güzel bir koku, hoş bir koku. Ekelatun seriatun, hızlı öğünler, hızlı yemekler, fast foodlar. Thevbun nazifun, temiz bir giysi. Fikratun mümtazetun, harika bir fikir. Ee, elemun, alamun, şey elemun şedidun, şiddetli bir acı, şiddetli bir ağrı. Diğer parçamız arkadaşlar nezafetül bi'eti, yani çevre temizliği. Nezafe kelimesinin zıttı arkadaşlar parçada birazdan geçecek. Gazaratun. Gazaratun pislik. Ee, nezafetün ise temizlik. Daha önce vesah kelimesi geçmişti. O vesah kir demek. Ee, gazaratun ise temizliğin zıttı, pis olmak durumu.
Sorularla başlayalım. Mel emakinül ammetü. Kamusal alanlar veya umuma açık yerler nelerdir? Mekan, mekanın çoğulu bu emakin. Ammede yani genel, herkese açık olan mekanlar nereleridir? Alamen kimin üzerine? Tega'u düşer. Mes'uliyetun nezafetil ammeti. Genel temizliğin sorumluluğu kimin üzerine düşer? Yani kamusal alanların temizliğinin sorumluluğu kimin üzerine düşer? Ma ra'yuke, görüşün nedir? Fid devletilleti tehtemmu bin nezafeti, temizliğe önem veren devlet hakkındaki görüşün nedir? Ma ra'yuke fil beledillezî la yehtemmu ehluhu bin nezafeti. Yine görüşün nedir? Fil beledi bir ülke hakkında. Nasıl bir ülke? Ellezî la yehtemmu ehluhu. Ahalisi temizliğe önem vermeyen bir ülke hakkındaki görüşün nedir? <clears throat> En-nezafetu nev'ani. Temizlik iki çeşittir. Nezafetun hassatun, özel temizlik ve nazafetun ammetun ve genel temizlik. Hassatun ve ammetun arkadaşlar zıt anlamlı kelimeler. Fen nazafetul hassatu, özel temizlik şudur. Nezafetu cismil insani, insanın bedeninin ve thevbihi ve elbisesinin, giysisinin ve taamihi ve yiyeceğinin ve beytihi ve evinin temizliğidir. Temizliği. Yani özel temizlik insanın bedeninin, giysisinin, yiyeceğinin ve evinin temizliğidir. Emmen nezafetul ammetu, genel temizlik ise fenezafetul emakinil ammeti, umuma açık olan yerlerin, kamusal alanların temizliğidir. Ne gibi bu kamusal alanlar? Keşşevari'i, caddeler gibi, vel hadaigi, parklar gibi, ve tega'u mes'uliyetul nezafetil hassati alel efradi. Ve tega'u düşer mes'uliyetin nezafetil hassati, özel temizliğin sorumluluğu düşer alel efrad, bireylere, kişilere, bireylerin, kişilerin üzerine düşer. Amma mes'uliyetun nezafetil ammeti, genel temizliğin sorumluluğu ise feteka'u alel efradi vel hükümati, hem bireylere hem de hükümetlere düşer.
Yugasu, bu fiil de daha önce geçmişti arkadaşlar. Gase ölçmek manasında. Gasel hararete mesela ateşi ölçmek diye birinci kitapta geçmişti. Gase yagisu aslında. Burada tabi yagisu e, meçhul yapılmış. Yugasu, yagisu ölçüyor, yugasu ölçülüyor. Yugasu ölçülür. Ne ölçülür? Naibül fail. Tegaddümü düveli, devletlerin ilerlemesi, el yevme bugün, bin nezafeti temizlikle. Bugün devletlerin ilerlediği ya da ilerlemediği, yani ileri bir devlet olup olmadığı temizlikle ölçülür. Feiza kânetid devletu ve sükkânuhâ, eğer devlet ve onun sakinleri, o devletin vatandaşları ise ne iseler yehtemmûne bin nezafeti, temizliğe önem veriyor iseler, fehiye devletun, izânin cevabı geldi şimdi. Böyleyse ne olur? Fehiye devletün, o zaman o, o devletün mütehazziratun, medeni bir devlettir. Devletün mütehazziratun, medeni bir devlettir. Ve izâ kânetid devletu ve sükkânuhâ, eğer bir devletin kendisi ve sakinleri, vatandaşları ise la yehtemmûne bin nezafeti, temizliğe özen göstermiyorlar ise fehiye devletün mütehallifetün, o geri kalmış bir devlettir. Mütehazziratün, mütehallifetün, bunlar da zıt anlamlı kelimeler. Medeni ve medeni olmayan, geri kalmış. Ve hunake duvelun meşhuratun fil alemi bin nezafeti. Meşhuratun bin nezafeti. Buradaki B meşhuratüne bağlı arkadaşlar. Oraya, orayla alakalı. Oraya müteallik. Ee, ve hunake vardır. Yine hunake öne geçmiş haber. Duvelün sona kalmış müpteda nekra. Meşhur, dünyada temizlikle meşhur olan devletler vardır. Duvelün müpteda, meşhuratun onun sıfatı, e, fil alemi dünyada, bu da aslında şibih cümle sıfat. Bin nezafeti de meşhuratüne bağlı harfi cerli isim. Dünyada temizlikle meşhur olan devletler vardır. Bazı devletler vardır. Ve hiye galiletün, onlar azdır. Mislu Malezya ve Sengafurate, Malezya ve Singapur, Singapur gibi. Ve hunake duvelun uhra, başka devletler de vardır. Meşhuratun bil gazarati, pislikle, e, temiz olmamasıyla meşhur olan devletler de vardır. Ve hiye kesiratun, onlar çoktur. Burada yine en-nezafe ve el-gazara birbirinin zıttı olan e, kelimeler. <clears throat> Tunfigu bazı duveli, enfega yunfigu harcamak manasında. Tunfigu bazı duveli, bazı devletler harcar. Ne harcar? Emvalen kesireten, çok paralar harcar. Alen nezafeti, temizliğe. Ve nuşahidul ane, biz şu anda görüyoruz. Fi külli medinetin, her bir şehirde ummalen nezafeti, temizlik işçilerini görüyoruz. Hangi halde görüyoruz? <clears throat> Bu cümle aslında <clears throat> hal cümlesi arkadaşlar. Çünkü marife bir isimden sonra gelmiş. Temizlik işçilerini görüyoruz. Hangi halde görüyoruz? Yecubune şevari'a. Cabe yecubu cevben, baştan başa dolaşmak, gezmek, kat etmek manasında. Yani caddeleri baştan başa dolaşırlarken görüyoruz temizlik işçilerini. Yine yahmilune, taşırlarken görüyoruz. Neyi taşırlarken? Haviyatin nezafeti. Haviyat de arkadaşlar haviyetünün çoğulu konteyner demek. Temizlik konteynerleri, yani biz Türkçe'de çöp konteyneri diyoruz. Ee, biz temizlik işçilerini her bir şehirde görüyoruz. Ne yaparlarken? Caddeleri baştan başa dolaşırlarken ve çöp konteynerlerini taşırlarken ve yadauneha, ve onları koyarlarken fi seyyaratin hassatin, özel arabalara koya, özel araçlara, kamyonlara, bizde genellikle kamyon koyarlarken görüyoruz. Tahmiluha, bu kamyonlar, e, tahmiluha cümlesi seyyaratin kelimesinin sıfatı arkadaşlar. Onun arkasından gelmiş. Seyyaratin nekre isim. Tahmilü de cümlesi de onun sıfatı, cümle sıfat. Tahmiluha. Tabi bu cümleyi ayrı bir e, cümle olarak tercüme edebiliriz. E, önceki cümle çok uzun çünkü. Oraya bağlamayalım. Tahmiluha, o özel araçlar o çöpleri veya o konteynerleri taşırlar. Haricel medineti, şehrin dışına taşırlar. Li tuhraga, yakılmaları için, o çöplerin yakılmaları için. Ve yuşarikul muvatinu, vatandaş da katılır, iştirak eder. Ed-devlete, devlete, el ihtimame, önem verme hususunda. Buraya fi de diyebiliriz aslında. Fil ihtimame, önem verme konusunda. Bin nezafeti, temizliğe. Vatandaş e, temizliğe önem verme hususunda devlete katılır. Haythu, şöyle ki, yeda'un nüfayati, atıklarını, El hassate özel atıklarını koyar. Bi beytihi e, evine. Velleti şey evindeki, yani evindeki özel atıkları koyar. Velleti yeciduha fi'ş-şevari'i vel hadâigi ve yine e, caddelerde ve parklarda bulduğu bulduğu atıkları, gerek evindeki özel atıkları ve gerekse de e, caddelerde ve parklarda bulmuş olduğu atıkları nereye koyar? Yadauha demişti, yani yadau demişti. Yadau fil haviyat. Yani gerek evindeki atıkları gerekse cadde ve parklarda bulduğu atıkları konteynerlara koyar. Bu şekilde e, devletin temizliğe verdiği özene katılmış olur. Ve hâzâ bu da mâ da'a ileyhi Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin e, davet ettiği şeydir. Fi kavlihi şu sözünde imatatu, yani imatatu izaletu demek arkadaşlar. Yani gidermek, izale etmek, uzaklaştırmak manasına geliyor. E, şey gibi, igametü kelimesi gibi. Emata yumitu yumitu imataten, agame yugimu igameten gibi aynı ecvef ef'ale vezninde, mazisi ef'ale yani. İmatatul eze, eze sıkıntı veren şey, eziyet veren şey, yani çöpler, pislikler, her türlü insanlara e, zarar veren şeyleri nereden uzak, nereden imatatul eze e, sıkıntı veren şeyleri uzaklaştırmak, anit tariki yoldan sadakatün bir sadakatır. İmatatu müpteda, sadakatün de haber arkadaşlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle söylemiş. Ee, insanlara sıkıntı veren şeyleri yoldan uzaklaştırmak sadakadır demiş. Arka tarafa bakıyoruz arkadaşlar. Yehtemmun nasu bin nizafeti. İnsanlar temizliğe önem gösterir. Nerede? Duvelün mütehazziratün, medeni olan devletlerde. La yehtemmun nasu bin nizafe. İnsanlar temizliğe önem vermez. Nerede? Duvelün mütehallifetün, geri kalmış ülkelerde. Tunfiku devletu emvalen kesireten alen nezafeti. Devlet temizliğe çok para harcar. E, gelişmiş devletlerde. Ed-duvelül meşhuratu bin nezafeti. Temizliğe meşhur olan devletler yine gelişmiş olan, medeni olan devletler. Pislikle meşhur olan devletler, medeni olmayan devletler. Malezya gibi devletler, e, gelişmiş medeni devletler.
Burada da arkadaşlar müfredatta zıt olan kelimeleri birleştirin demiş. Buradan bakabilirsiniz. Mütehaddirun, mütehallifun. Medeni ve geri kalmış. Nezafetün, gazaratün, harice, dahile, dışında, içinde, amün, hassun, yakbelü kabul ediyor, yerfuzu reddediyor, yada'u koyuyor, yahmülü taşıyor. Bunlar zıt anlamlı. Şunlar da zaten az önce parçada geçmişti.